Öf, sesler ne? Oha, buraya ne olmuş? Biri vardı. Aa, anne?
Oğlum.
Anne burası ne olmuş?
Gel içeriye de bak.
Oha anne yemek yeri burası.
Neyse hadi ben dışarı çıkıyorum.
Hadi görüşürüz. Arkadaşımı çağırabilir miyim?
Tamam tabii arkadaşım çağır ya.
Alo kanka.
Kanka. Kanka biliyor musun tam sizin evin önünden geçiyorum.
Vallahi mı lan? Annem arkadaşını çağırabilirsin dedi.
Geldim o zaman.
Gel gel.
Kanka burada parti yeri var zaten.
Oğlum yukarıya bak sen.
Alttakini biz yapmıştık. Orada oynasaydık.
Ya alttaki çok kötü oğlum, çok küçük ya.
Ha bu ne? Bu mu sadece sevdiğin?
Bak. Hayır.
Ben Bu ne ya?
Bak gel. Gel içeriye bak, içeriye.
Oo. Bu ne?
Kanka sen içeriye bak, bak şuraya bak. Kanka bak bak kanka, evet çok iyi lan oğlum.
İyi burası.
Yemek var falan.
Kanka ben biraz uyudum vardı zaten.
Aa, nerede uyuyacaksın lan? Lan orası benim yatağım.
Hmm. Bana ne ya? Sizin eski eve gidip uyuyayım mı uçan yatakta?
Oğlum sen bizim yeni eski evi nereden biliyorsun?
Niye bilmeyeyim ya, biliyorum. Annenin üstüne ismini yazdırmış.
Uçan yatak da mı var? Onu nereden biliyorsun uçan yatak olduğunu?
Eve girdim, annem beni davet etti.
Oha! <laughs> Anne sen gerçekten tanıyor musun? Annem dedi ki her zaman gelip kantinden şey alıyor dedi. Yemek alıyor dedi.
E, evet alıyorum tabii.
Annen tanıyor yani. Annem tanıyor yani seni.
Evet ben sizin eski eve gideceğim. Orası daha güzel ya.
Kanka gel gel dans edelim burada.
Aşağıda dans edek.
Gel gel burada dans edelim ya.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain.
Hangi dans yapıyoruz? Aynı anda yapalım, dur.
Hey! I gotta go go, I gotta go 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 go.
Me and my conscience had a talk today. Told me when I see the trouble, better walk away. Wait, sometimes you gotta space out. Sometimes you gotta change route.
Kanka ben şunlara basarak yapacağım.
Sometimes.
Neyse şarkıyı bozduk ya.
Durup tekrar yapacağım bak. Kanka şu şarkı çok güzel bak. Bu da çok güzel. Ha? Bu çok güzel bak. Kanka bu çok güzel kanka, çok iyi ya.
Biri gel.
Kanka çok güzel bu.
Kanka ben bir lavaboya gideyim. Lavabo nerede kanka?
Benim odamda.
Ben senin odandakine gitmeyeceğim. Annenin odasındakine gideceğim.
Ya yapıyorum.
Kapı yok burada. Bakma sakın aşağı.
Benim.
Gelmesene ya.
Gelmiyorum. Gelmiyorum, sen geç geç.
Aa kanka dur, annem arıyor. Efendim anne.
Oo!
Efendim anne. Tamam anne geliyorum.
Ya kanka gidiyor mu?
Gitmem lazım kanka.
Of. Tamam hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz kanka.
Hadi.
Bu arada Selena Serenata'nın şeyi vardı.
Kanka ne dedin sen?
Selena Serenata'nın konseri vardı. Çok güzeldi, gittim.
Hemen gidiyorum.
Ben gittim izledim ama yok artık.
Aa.
Gel biz gezelim ya dışarıda. Gel benim bisiklete bin gel.
Kanka bu arada annen senin e, senin eski bisikleti bana verdi.
Aa iyi yapmış, iyi yapmış.
Eski annen. Ama ben senin gibi bombastik hareketler yapamıyorum.
Bak hop.
Ben uçabilirim ama.
Hop. Ben de uçarım bak. Oya.
Hızlanırım yani. Ama benim şimdi hızım bitti.
Bak benim hareketlerime bak hop.
İçimden geçiyorsun resmen.
Sen öyle yapamıyorsun değil mi?
Ben yavaş sürmeyi seviyorum. Ay ben eve gidecektim.
Kanka boş ver gezelim ya.
Ama annem aradı kanka.
Tamam ben giderim o zaman konsere.
Hala var mı?
Buradalardı en son.
Bak bakayım. Yoklar ya.
Aa gitmişler kanka.
Serena Serenata. Ne kadar güzel.
Oo shit.
Konsere Serena Serenata, Serenata çıktı mı?
Çıkmadı ya. Ben gördüm.
Çıkmadı mı?
Ama en sonlarda çıkmış olabilir.
Burada ne kadar güzel hareketler, bombastik bombastik hareketler yapıyor.
Kanka bak benim kaykayımla nasıl yapıyorum. Hop.
Benim de kaykayım var.
Hop.
Zaten o kaykayı bir kere tüm şehre hediye ettiler.
Hop. Evet gerçekten çok iyiydi o zaman. Kanka at yarışına girelim mi?
Keşke yine hediye etselerdi. At yarışı nerede?
Kanka at yarışı burada.
At yarışı değil de diğer yarışlara da bir bakalım mı?
Hayır ya gel at yarışına girelim ya. Çok güzel at yarışı.
Neredesin?
Buradayım. Meydandayım, yanındayım.
He, gördüm. Okey, geldim. Ama şimdi ben çok korkuyorum ya kaybedersem?
Kaybetmezsin oğlum. Kaybetmekten mi korkuyorsun bebek?
Korkmuyorum da yani.
Korkuyorsun.
Neyse.
<laughs>
Cebimde bir tane stres atıcı vardı. Onunla stres atayım biraz.
O kanka atlar çok güzel ya.
Hangi at bana geldi? Benim bir tane atım var zaten.
Kanka baksana şey yapabiliyor musun sen de böyle? Bak sen de böyle hareketler yapabiliyor musun? Bana bak bakayım.
Yapabiliyorum.
Hadi yap.
Ha, onu yapabiliyorum.
Ay gördüm ben seni. O ses neydi lan? Atın toynakları yere vurdu galiba.
Olabilir. Hadi başlıyoruz. Oo! Beni niye en arkaya attınız? Anam. Kanka ben suya düştüm. Ben atı sürmeyi bilmiyorum. En arkada kaldım ya.
Ben şu an öne geçtim.
Ben en arkada kaldım. Hadi arkamda bir tane bir, biri daha var galiba ama galiba. Yamuk gidiyorum.
Aa çarpacağım. Hayır düştüm.
Seni kaldırıyorlar. Az önce atın kanatları çıktı resmen.
O bendim. Oo kanka uçuyorum.
Bana bir tane bomba şeyi geldi galiba. Bir roket geldi.
Bomba atabilirsin. O roketle çok hızlı geçiyorsun.
Yok, roket geldi. Hoppa. Kazanmak istiyor ben. Of. Of ya. Bir tane kalkan oluşturdu az önce at.
Alıştırır çünkü bomba gelmiştir sana.
Ne kadar akıllı bir atım var ya. Tabii benim değil ama bana alıştı. Yani benim olmasa da bana alışabilir. Bence bu çok normal. Ama hep beni düşürüyorsun at. Niye? Hadi hızlanalım biraz.
Ben gidiyorum vallahi, çok öndeyim ben.
Biliyorum sen çok öndesin. İnşallah yine roket gelir.
Yes, roket geldi bana.
Bana bomba geldi.
Hayır aşağı düştüm, hayır. Kazandım. Geçtim kanka, ben geçtim.
Ben hala geçemedim ya. Ben geçtim. Ben ikinci oldum. Kanka ben öldüm ya.
Ben geçtim kanka. Ha ha ha.
Ben öldüm. Ne gülüyor? Senin yüzünden girdik bu yarışa. Bu at bana hiç alışmadı ya.
Ha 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 ha.
Kanka ben de kazandım.
Easy. Kaçıncıyım acaba? Beşinciyim.
Kanka ben sonuncuyum herhalde.
<laughs> Ben çıkıyorum kanka.
Ben onuncuyum.
Ben çıktım kanka.
Ben onuncuyum bir kere.
<laughs> Çok kötü.
Ben bu atı almak istiyorum ya. Ne kadar tatlı. Ay.
Evet çok güzel ya. Bak şuradaki atta altmış bin liraya şey yapabiliyorsun.
Ne yapabiliyorsun?
Alabiliyorsun galiba.
Nerede?
Kiralayabiliyorsun hatta. Burada galiba bu.
Neredesin?
Aa kiralayamıyormuşuz. Aa kiralarım ben. Kanka atı kiralayamadık ya.
Ben de kiralayamadım kanka ya.
Alamadık.
Kanka ama ben o atı bir gün alacağım.
Ben de.
Tabii annemin izin vermesi lazım önce.
Hadi gidelim.
Çünkü annem diyor ki ev hayvanat bahçesi mi çocuğum?
Evet ya, gerçekten benimki de öyle diyor da. Kanka bu kıyafet ne güzelmiş ya.
O kız ne kadar güzel.
Kız, kız mı? Sen gerçekte kız mısın yoksa?
Kızın kıyafetleri çok tatlıydı. Bunu beğendim ama ben.
Kanka nereye gidelim?
Ne bileyim kanka, ben artık eve gideceğim ya.
Ben de gidiyorum, görüşürüz.
Hadi bay bay. Eve kadar birlikte gidelim mi?
Ben, ben uyumaya gideceğim. Uyuyacağım. Ama sen benden hızlı mı sanıyorsun kendini?
Yok.
Bekle, bekle, bir bekle orada lütfen.
Hiçbir şey bekleyemem kanka. Ben evime gidiyorum. Evim değil, onların evinde.
Kanka bizim evden git ya. Kanka bizim eve girdin kanka.
Kanka yok, burası benim evim.
Ya yürü git Allah'ım.
Ben uyuyorum ya. İyi geceler.
Hadi görüşürüz. Kankam da nereye gitti acaba? Yok oldu.
La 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 la.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.